İspanyol Fichajes'in haberine göre Valencia bu transfer döneminde beklenmedik bir ayrılıkla karşı karşıya. 2023'te 5 milyon euroya yakın bir bedelle Endülüs ekibine katılan Cenk Özkaçar, Galatasaray'ın radarında. Genç defans oyuncusu gelecek sezon defansını güçlendirmek için önceliklerinden biri haline getiren İstanbul Kulübü'nün dikkatini çekti. Kadroda yabancı oyuncuların varlığını sınırlayan düzenleyici sorunlarda transferi hızlandırdı. Valencia teklif bekliyor. 24 yaşındaki milli oyuncu, Valencia'da ilk 11 ve yedek oyuncu arasında gidip geldi. İyi anlar da yaşadı. Ancak tartışmasız bir oyuncu olarak kendini kanıtlayamadı. Ayrıca Valladolid'deki kiralık döneminde başarılı olamadı. Buna rağmen, teknik kadro gelecekteki gelişiminden emindi. Galatasaray'ın ilgisi görünümü değiştirdi. Önemli bir transfer ücreti alma olasılığı, Valencia yönetimi tarafından uygulanabilir bir seçenek olarak görülmeye başlandı.